Vallahi yalan yok. Bayağıdır oynamıyorum. Bayağıdır F S videosu çekmiyorum. Hakikaten en son F S videosunu ne zaman çekmiştik onu ekrana koyarım. Ya yanlış bilmiyorsam bir buçuk ay falan oldu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Farming Simulator iki bin on altıya kaldığımız yerden devam edecek. Hemen şöyle başlayalım diye. Tek oyunculu. En son, e, böyle bir yerimiz vardı. Biz ne yapıyorduk acaba? Buradan nereye gidiyorduk? Hatırlamıyorum. Şöyle biraz daha alayım. Burada yine tarlamız sürülüyor. Burada yine ekim biçim işlemine devam ediyor. Burada arabam vardı. Aynen biz mısır ekiyorduk. Daha sonra demiştik ki siktir et, mısır işine son verek diye. Çünkü mısır olmuyor. Mısır'da bazı şeyleri yanlış yapmıştık. Onun için mısır işine son vermiştik. Neyse. E, ben bunun motorundan ne yapacağım bilmiyorum ama ben bunu alayım şuraya bırakayım. Mısır römorkum var. Daha hallederek, hiç sorun değil. Neredeymiş? Bakayım. Ebesininkindeymiş daha. Hemen gidelim ama olsun. Hemen ben şunu bir alayım satayım. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu videolara nasıl edit yapacağımı bilmiyorum. Ki ben editte fark ettim. Ben çok fazla ağızdan nefes aldığım için ben şöyle öyle bir garip ses çıkıyor ki. Şöyle nefes alıyorum ben. Çok garip nefes alıyorum. Lan ananı. Doğru, jiroskopla döndürüyorduk biz bunları. Unuttum ben. Ben bunu bayağıdır F S oynamıyorum. Oyunu unuttum yani. Sana öyle söyleyeyim. Neyse. Şöyle hemen hızlı hızlı devam edelim. Amacımız oyunda kasabildiğimiz kadar para kasmak. En iyi ekipmanları almak. Bu seriyi ne zaman finallerim? Vallahi ben de bilmiyorum. Ama finalleyeceğim herhalde ya yakın zamanda. Seni alayım, sen hemen git. Bırak gel şunu. Şöyle otomatiğe takırım. Takayım hatta, sen hallet. Nereye gidecekmişsin zaten? Aa, iyi lan, bizim o taraftaymış. Tamam. Bu da şey ağacı kesmiş. Makine geri kendi yerine geliyor. Buna dokunmayın. Ee, doğru, biçer almıştım. Ben bir biçeri götüreyim. Çünkü niye biz bu arada biçer aldık? Normalde biz seviye bir biçer kullanıyoruz şu an. Nedenini size şöyle söyleyeyim. Biz mısır, biz dedik ki hani mısır ekek. Mısır daha iyi. Ama daha sonra fark ettim ki biz mısırdan bir bok kazanamıyoruz. Ben de o yüzden şey yapmaya karar verdim. Neydi onun adı? Adını unuttum lan. Ha. Baktık biz mısırdan para kazanamıyoruz. Ben de dedim ki beyler geri şeye dönek o zaman. Hiç uğraşmayak, çiçek ekek. Çiçek ekecek artık. Yani bildiğin normal çiçek. O yulaf oluyor herhalde yanlış bilmiyorsam. Ben çiçek diyorum da yulaf oluyor o. Ya ben de tam bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle seni getiriyorum. Tam şuraya indireceğim. Tam şöyle şuraya indireyim seni.
Tam buraya küteledim seni. Sen in. Tamam senin ben hemen şu dorseyi falan bir çıkarayım. Orada ona çarptım da bir şey olmaz ya. Bu arada tarlalar olmuş. Eyvallah dayı, hiç sorun değil. Her zaman yani ne zaman çağırsan gelirim. Ee, bunun tarlayı sürme işi bitmiş. Anan dur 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 dak bunu dak bunu. Daha benim hala şu an ekmem gereken bazı tarlalar var. Şuradaki tarlayı hemen sürmem lazım. Ee, şurada çaprazımızda bir tane tarla var. Onu halledeceğim hemen hızlıca. Çok fazla tarla var bu arada. Hakikaten elimizde çok tarla var. Tamam. Ee, tamam halledeceğim halledeceğim bekle. Bizimki en son hangi tarlayı sürüyordu? Yukarıdaki tarla o zaman. Bu büyük ihtimal hala şey gözüktüğüne göre yukarıdaki tarlayı sürüyor. Hepsine yetişmek çok zor. Bak ciddi söylüyorum. Yetişmek çok zor. Çünkü yetişemiyorum. Bu tarlaya gelecek. Daha burada bir tarla var. Yani işimiz bayağı zor. Hemen şöyle geliyorum. Seni hemen hızlıca alacağım. Sen zaten yavaş gidip geliyorsun. Sorun değil onun için. Ee, sen kendi kendine yüklemeye falan yapıyorsun. Dur. Seni biraz daha şuraya alayım. Takılmasın sağa. Biraz öne al. Tamam. Tak şunu. Bunu hızlı hızlı tak. Ben seni direkt otomatiğe takıp bırakacağım. Yani sen şey yapman lazım. Ki bu arada bu şu anlama geliyor. Bizim artık ikinci bir Roma'ya ihtiyacımız var ve bu hiçbir sikime yaramıyor. Yani bunu ne yapabiliyorum? Ancak böyle götürüp yaktırabiliyor. Hakikaten bir boka yaramıyor yani. Ciddi ciddi söyleyeyim. Yani bir işe yaradığını görmedim. Şurada da bir tane bırakmış salak. <clears throat> Odunlarımız var. Odunlarımızı toplayak. Şimdi odunları hızlı hızlı almam lazım. Odunu al kanka. Onu al. Daha şurada odunlar var. Bunları alacağım. Hemen hızlı hızlı odunlarımızı da götürek. Odunlarımızı da satak. Odunlardan da gene bir şeyler gelecek. Eminim. Ha, çok bir para geleceğini sanmıyorum odunlardan da. İşte geldiği kadar.
Ya bu böyle alır herhalde hepsini. Biraz daha öne gideyim. Tamam. Bu böyle alır diye umuyorum hepsini. Seni götüreyim. Seni hemen bir çıkarayım. Senden pek bir işimiz kaldı mı? Gerçi kaldı, doğru. Yukarıyı süreceğiz. Son bir kez bu sefer mısır ekeceğiz. Bunu biçtikten sonra da full şey. Neydi onun adı? Full çiçek. Önce ama şey yapmam lazım. Bütün tarlaları bir sürmem lazım. Seni buraya bırakıp şey yapmayacağım. Sürmeyeceğim. Ee, bekle. Tamam. Tamam. Sen gel hemen şunu çıkarman lazım şunun arkasına. Tamam. Şöyle şuraya çıkar. Tam şuraya geç. Şimdi senin yapacağın tam şey buraya geçmek. Tamam. Şöyle bir geri gel biraz daha. Biraz geri gel diye Romu'yu da kabul et. Tamam. Şöyle aç şöyle şunları. Sen böyle hemen burayı hızlıca sürmeye devam et. Sen burayı sürerken ben de şunu hemen takacağım arkasına. Tamam, odunlarımız da bir yandan toplasın. Bu arada bir şey diyeceğim. Hakikaten. Oha, seksen bir ne? O para ne lan? O nasıl bir para amına koyayım? Seni yan tarafa bırakacağım. Direkt yan tarafa alman lazım. Yan tarafı da hemen hızlıca bitir. Bir yandan ekim işlemi de devam ediyor. Ya bayağı uzun sürecek biliyor musun şu an? Bu arada şu kaydediciyi şuraya alayım. yüzde sekizi doluymuş şu an. Biraz geri çek şunu. Ee, bunun bir işi yok. Sen odunları toplamaya devam et. Şurada az bir şey kaldı. Ee, tamam. Bu böyle sürmeye devam ediyor. Şu an yapabileceğim bir şey yok galiba. Bir bakayım yün ne kadar olmuş. Ki bu arada buradaki tarlada olmuş. yüzde yirmi. Tamam, iyidir gene. Fena sayılmaz. yüzde yirmi de işimizi görür. Böyle gel bakayım. Dur, ters şey yapmışsın ben bunu. Çeviriyorum hemen seni. Bu arada bir şey diyeceğim. Videoda çok enerjik olmayabilirim. Bunu daha başta söylemem lazım ama saat gecenin üçü. Valla oturup mal gibi P U B G oynadık. iki saat mal gibi güldük. Niye yaptık ben de bilmiyorum. Mutlu olmak güzel bir şeymiş ama. İnsanın yüzünün gülmesi gibi bir şeymiş. Keşke herkesin yüzü gülse. Bu videoyu yüzünün gülmesini istediğim bir arkadaşım varsa aslında ona da gönderebilirim. Bilmiyorum yani, böyle Simsonic şeyleri sürekli hani diyorlar ya, şunu yapmak isteyen arkadaşlara gönder falan. Ben de deneyim dedim, belki bir şey olur.
Ee, bu burada duruyor da tamam. Bunun bir işi yok. Bu yüzde doksan iki olmuş. Şuradaki odunları da alayım o zaman. Hemen tam bak şu yol kenarındakileri de alayım. Sizleri hızlı hızlı bırakayım. Hemen hızlı hızlı bir satış gerçekleştirerek. Daha alacağım çok şey var. Hakikaten işimiz çok. Tamam, bıraktı. doksan iki yüz. Tamam. Sen direkt git bunları sat hemen hızlıca. Hiç bekleme bile. Tırnan bir işim yok. Bunun işi bitmiş. Bunu direkt şuraya götüreyim. Tamam, bu sürmeye devam ediyor. Bunun bitmesine az kalmış. İyi yani ekim falan yapıyor işte. Bu şey yapmış. Neydi onun adı? Biraz gitmiş, haznesini doldurmuş. Şu arada bir tane boşluk kaldı. Vallahi normalde olsa uğraşırdım ama şu an hiç uğraşamam biliyor musun? Senden az bir şey kaldı. Senden tek bir sıra kalmış. Onu da ben hemen hızlıca alacağım. Bu arada ben seni niye götürüp şeye bıraktım bilmiyorum ama keşke yapmasaydım. Benim sana burada ihtiyacım var asıl. Dön hemen hızlıca. Bizim hemen o tepedeki tarlayı şey yapmamız lazım. Sürmemiz lazım. Hemen bir yukarıdaki tarla var ya bizim. Orayı hemen hızlıca sürmem lazım benim. Tamam. Ee, şuradaki motoru da çekmem lazım. Tamam. Sen de buraya çektim. Sen burayı sürmeye devam ediyorsun. Ee, sen burayla ilgileniyorsun. Şey nerede? Ha, bir şey buldum. Baştaki tarla da olmuş. Onu da halletmem lazım. Çok fazla hali hazırda biçilmeye hazır tarla var. Tarlalara yetişmek çok uzun sürüyor. Ee, neydi onun adı? Şimdilik ekme işlemini durduracağım. Bütün tarlalardaki ekim işlemini durduracağım. Ekim yapmayacağım. Bu video bayağı uzun sürecek bu arada büyük ihtimal. Hatta kayıt kendi kendine kapanabilir. Ki şu anda bile on ikinci dakikasındayım ben videonun. Siz kaçıncı dakikasından izliyorsunuz bilmiyorum tabi. Hatta bir şey diyeceğim lan. Ben bence ne yapayım biliyor musun? Hiç uğraşmayayım. Ben buğday ekene kadar yoncayı da halledeyim. Biz bir buğday ekene kadar şey yapak. Bekleyin, ben bir hemen hızlıca buğday ekip geliyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle tarlalarımızı hızlı hızlı ekiyor ama yapmamız gereken de bir şey var. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemem lazım. Biliyorsunuz şurada bir tane mısır biçeri var. Biz mısır biçeri niye aldık biliyor musun? Bu mısır biçeri bir haznesini şurada mısır alıyor, çöpünü de arkadan atıyor diye. Yani ayrı bir şey yapıyor diye biz bu şekilde mısır aldık ama bu sadece önden alıp arkaya atıyormuş. Onu da sadece satabiliyormuş yani hiçbir işimize yaramıyormuş. Biz bunu boşuna almış olduk. Çok ses çıkaramıyorum, saat gecenin üçü dediğim gibi. Daha sonra ben de dedim ki bunu boşuna o zaman almış, gidek biz geri biçer alak dedim. Alabildiğimiz biçer birinci seviye biçeri alabildik sadece. Şimdi bir de bunun şeyi yüzünden bizim bir tane romuk şu an gitti. Romuk hatta şöyle size haritada göstereyim. Bak şurada gördüğün romuk ağzına kadar dolu. Şuradaki romuk. Ben burayı nasıl yok ha bak tam buradaki romuk. Burada bir tane romuk var. Ağzına, ağzına kadar dolu ve burası tamamen fullediğimiz için satamıyor da. Onun için mecbur romuğu da satmak zorunda kalacağım. Yani senin gibi sistemin ben içine diyeyim diyecek bir şeyim yok. Şimdi öncelikle romumuzu bir satak. Şimdi romumuzu geri alak. Biraz şey oldu ama olsun. Şimdi de şu kodumun biçerinden artık bir kurtulak diyorum. Gerçekten mısır biçeri beni benden aldın. Yani sen aldığın güne lanet girsin. Başka bir şey demiyorum. Şu an iyi paramız var. Ee, şey alabiliyor mu? dört yüz altmış. Ama seni alabiliyorum. Seni de satarsam alabiliyorum. Tamam. O zaman şöyle yapayım. Şunu sat. Bunu sattım. Bunu aldım. otuz iki binmiş bu da. Ee, bir de son seviye biçer. Bu da dört yüz altmış. Bir şey diyeceğim, ben son seviye şey aldım la. Aynen son seviye, bir daha üstü yok. Şimdi bunları nasıl şey yapacak? Şöyle göstereyim. Bizim önce şöyle şunu takıp önümüze bıçağı takmamız lazım. Bunun yolunu kesmemem lazım benim. Yoksa daha sonra bu bazı zorluk çıkarıyor. Şimdi Rom'u bir takayım önce ben bir. Rom'u takak, hiç uğraşmayak. Rom'u takayım şöyle bir. Hemen şöyle şuraya çekeceğim. Tamam. Takabiliyor mu ben bunu böyleyken? Yok, takamıyorum. Dur. Dur gitme kanka, gel. Kanka taksana şunu sağ zahmet.
Vay senin ben ananı avradını. Nadir uğraştım ki la. Onu taksana bunu. Heh. Tamam, şimdi bizim yapmamız gereken şu. Sen bu tarlayı sürmeye devam et. Bu arada bir şey diyeceğim. Hakikaten yani kayıt kırk dakikayı gördü, benim işim bayağı zor. Edit beni bayağı bir uğraştıracak. Nerede bu? Bu da neredeyse dolmuş. Şunu otomatikten çıkar. Sen şuradaki ağaçları topla. Bu ağaçları da satacak daha zaten. Bayağı bir yapacağımız iş var. Buradaki hepsini zaten satak. Daha şimdilik odun işini şimdilik ara vereceğim. Tamam. Sen bunları al. Sen gel kanka. Senden şey almamız gereken bazı şeyler var. Ama önce şunu yapmam lazım ya. Hakikat bak çok fazla mı araç olduğu için işim çok uzun sürüyor. Bak mesela şu tarlayı ektim. Şimdi bu tarlayı ekeceğim. İşimiz hakikaten çok uzun sürüyor ve bir de bir şey diyeceğim. Hakikaten bu gold kadar ve en yüksek seviyesi de bu. Beni gereksiz yere uğraştırıyor F S. Ha bak tarla olmaya başladı bile. Benim hızlıca hemen gidip içeri getirmem lazım. Şu an yirmi beş bin dolarımız var. Paramız da az. Tamam. Arkadaşlar şimdi biçerle Romo buraya getirdik. Tarlalarımızı hızlı sürmeye devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi biçerimiz burada. Burada hemen ek, ekmeğe, ekmeye devam ediyor. Burada odunları da hemen hızlı hızlı halletmeye devam ediyor. Gayet güzel ilerliyor. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntımız yok. Her şey gayet istediğimiz gibi ilerliyor. Ama tek bir sorun var. Şu anda yani videonun kaydı. Siz kaçıncı dakikada izliyorsunuz bilmiyorum da ben kırk dokuzuncu dakikaya girdim. Yani bir saatlik bir video kaydı var şu an elimde. Ben bunu editleyeceğim de. İşimiz çok zor. Hatta bir bazı yerleri keseceğim. Çok fazla keseceğim yer var. En az bir yirmi, yarım saatini keseceğim bunun ama hakikaten bayağı uğraştım. Ben çok göstermememin sebebi nasıl video editleyeceğimi bilmiyorum bak. Bu videoya nasıl bir edit yapacağım hakkında bir fikrim yok. Hani bazı yerleri koymamamın asıl sebebi o. Çünkü ben önceki F S videolarıma bakıyorum. Gene böyle hızlandırarak falan bir şeyler yapıyorum. Nasıl bir edit yapacağım ben de bilmiyorum. Neyse. Hemen şu odunları da alsın. Kanka o sonuncuyu da al. yüzde yüz oluyor. Aa, dur dur. Onu da al. Tamam. yüzde yüz oldu. Hemen sen bunları götür sat. Daha yeni odun yerleri arayacak. Ee, tamam. Bunun da işi bitmiş. Bunu da hemen şu yandaki tarlaya getirdik. Yandaki tarlayı hallettim. Yukarıda iki tarlamız daha var. O tarlalar da halledilecek. Ha, bu bölümde tarlaların hepsini sürer miyim? Bu bölümde tarlaların hepsini sürerim ama yani neydi onun adı? Biçemek büyük ihtimal. O da artık sonraki bölüme kalır.
Ee, bu videoyu ben bu arada zaten onu göstermiştim. on altı Temmuz Salı günü çekiyorum. Yani bu videoyu izlediğiniz gün çekiyorum. Ee, çarşamba günü ise gene sürpriz bir video gelebilir. Yani ya World Soccer Comes zaten bu hafta değil. Pazartesi günü gelecek. Onu bir garantisini vereyim. World Soccer Comes pazartesi günü gelecek. Onu mecbur pazartesi erteledim. Gene bu telefondan çekerim ama büyük ihtimal. Çünkü ya çok sorun çıkıyor öteki telefondan World Soccer Comes çekerken. Neyse. Pazartesi günü dediğim gibi World Soccer Comes gelecek. Ee, çarşamba günü yani yarın büyük ihtimal şey gelir. Neydi onun adı? İs-, Island Survival'a geri başlarız. Ya da gene Umuda Yolculuğun hiç beklemediğiniz bir bölümünü daha çekerim. Ya da hiç bir, durduk yere giderim Google Play'e bakarım. Rastgele bir oyun seçerim. Onun videosunu çekerim. Yani belli olmaz. Ee, tamam. Burada yapabileceğim. Aslında şu an yapabileceğim hiç de bir şey yok. Yani videoyu devam ettirmeme pek gerek yok sanki. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bu sırada daha çok F S videosu için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olsanız yetiyor. Ben bu motoru tarla düzenini falan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hani tarlayı şöyle şöyle düzenle, böyle böyle düzenle, motorları, traktörleri falan, tekneyi, romu, bıçakları falan şöyle koy falan derseniz yoruma yazın. Biri zamanında yazmıştı. Ben geri zekalı gibi o yorumu yanlışlıkla silmiştim. Sildim mi onu da hatırlamıyorum. O yorum nerede acaba? Neyse. Yani dediğim gibi bir şey biliyorsanız benim bilme, benim bilmediğim ve sizin bildiğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Neyse. Gene ben çok konuştum ya. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.